Muhsin Kızılkaya o şiirle başladı yazısına. Sırrı etme. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Etme Sırrı. Bizi böyle çaresiz, bizi böyle derbeder bırakma. Etrafımızı kuşatmış kör kuyular, merdivensiz kardeş. Biz onların dibinde, bizi onların dibinde bırakma. Ortalık dağınık, toplamadan öyle gitme. Kalbine biraz daha kan gitsin diye kanından ne kadar lazımsa vereyim kardeş, gitme. Dışarıda gürül gürül bir bahar var, etme. Erguvan mevsiminde gitmek zulümdür, gitme. Öte dünyadakilerin barışa ihtiyacı yok kardeş. İşi nihayete erdirmeden gitme. En büyük derdiydi. Şurada oturduğumuz yukarıda bir buçuk saat sohbet etmişizdir. Yayın boyu ve yayın sonrası konuştuğumuz, yayın öncesi orada işte kol kola çıkarken konuştuğumuz bir tane derdim var memlekete dair dediği bir şeydi. Bizi öfkelerimizle, bizi kötülüğümüzle, bizi acımasızlığımızla, bizi hodbinliğimizle, bizi zalimliğimizle baş başa bırakma. İki tarafın kurşunlarına duvar olacak beden azdır kardeş. Bedenimizi, ar- bedenini aradan çekme. Yadiller dünyasının sana ihtiyacı yok. Hasta gönüller